Petrol Ofisi Sosyal Lig'de.
Fenerbahçe tarihinde dünya futboluna damga vurmuş birçok Brezilyalı isme ev sahipliği yaptı. Alex de Souza, Roberto Carlos ve Zico bunlardan öne çıkan isimler oldu. Beyaz Pele olarak adlandırılan Zico'nun teknik direktörlüğünde Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nde seyretmekse unutulmaz dönemlerden birisiydi. Ama bu isimler içinde Fenerbahçe'ye adım atan ilk Brezilyalı kulüp tarihinde ayrı bir öneme sahip. Brezilya'nın yetiştirdiği en önemli isimlerden olan ve ülke formasıyla efsaneleşen Didi, bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş üç sezonunda Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olarak açıklandı. İlk dünya şampiyonluğunu bin dokuz yüz elli sekiz yılında İsveç'te Pele ile birlikte yaşayan Didi, kupa Pele'nin ellerinde yükselirken onu omzuna alan kişiydi. Ülkesiyle bin dokuz yüz altmış iki Dünya Kupası'nı da müzesine götüren Didi, teknik direktörlük kariyerinde Peru milli takımı ve River Plate gibi takımları çalıştırdıktan sonra ismi Fenerbahçe ile anılınca herkes bunun bir reklam çalışması olduğunu düşündü. Fakat Didi, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olarak açıklandıktan sonra kamuoyu büyük bir sürpriz yaşadı. İlk sezonunda Galatasaray şampiyon olsa da Didi bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Fenerbahçe ile mutlu sona ulaştı. bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş beş sezonunda da Didi ile şampiyonluğun sahibi olan Fenerbahçe'de Brezilyalı efsane aynı zamanda kulüp tarihine geçti. Didi bu başarısıyla ard arda iki şampiyonluk yaşayan ilk teknik direktör olarak kulüp tarihine adını yazdırdı. Bu şampiyonlukların yanında Fenerbahçe Didi ile çıktığı tüm derbilerde mağlup olmayarak bu başarıya ayrı bir anlam kazandırdı. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı sezonunda Fenerbahçe'de oynattığı futbola gelen eleştiriler artınca istifa ederek ülkesine dönen Didi, Fenerbahçe ile yaşadığı başarıların ardından kulüp tarihinin en unutulmaz isimlerinden birisi oldu.
Petrol Ofisi Sosyal Lig'de.